Değerli dostlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün neredeyiz? Diyarbakır'da Kapı Meydanı'ndayız. Malumunuz dün bu meydanda bir anons yapmıştım. Diyarbakır her tarafında dedim ciğerci açılıyor. Ciğerciler yani boş bir dükkan bulmasın hemen ciğerci oluyor ama fiyatlar düşmüyor diye. Acaba niye diye bir video yaptık. Kısa bir video bir önceki videomuzda. Şimdi benim çizgimi herkes çoğunuz biliyorsunuz. Benim takipçilerim biliyor. Uygun fiyata, ekonomi fiyatlara mekanları bulup çekip paylaşırım ve size ulaştırmaya çalışırım. Adresi, konumunu veririm. Ve dün o videodan sonra bu Diyarbakır küçelerinde gezerken hakikaten aradığım ciğerciyi buldum. Çok uygun fiyata bir ciğerci buldum. Hadi şimdi ciğerciye başlayalım. Şimdi burası Dağkapı Meydanı. Şimdi ciğercimize doğru gidelim. Şimdi burası Diyarbakır tek beden dediğimiz yer. Şöyle sağımıza solumuza da bakalım. Arabalar çarpmasın bize. Mesela burada Kaplan Palas Otel var. Konum olarak göstermek istiyorum. Hadi burada geldiğiniz zaman Küçebaşı Ciğercisi diyor. Beko var. Konum olarak. Şimdi dostlar dedim kelime var ya, aradığım ciğerciyi buldum. Aa burada. Nedir? Küçebaşı ciğercisi. Hadi içeri bir gidelim. Şimdi arkadaşlar genelde özellikle biraz erken geldim. Kalabalık olmadan bazı videoların bir kısımlarını çekmek için o videolar devam edecek. Abim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Mekanınız yeni mi açıldı?
Evet Mahmut abi, yeni açtık.
Abi hayırlı oluyorsa Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben videonun başlığını ne atacağım biliyor musun? <clears throat> Aranan ciğerci bulundu diye.
Eyvallah abi.
Şimdi benim sıkıntı ne biliyor musun? Ben ekonomi fiyata mekanları çekiyorum. Arıyorum, buluyorum, çekiyorum. Ama sur içinde bana dert olan bir şey vardı. Bir tane ekonomi fiyata böyle eli ayağı düzgün, lezzetli bir ciğerci yok mu? Buldum. Kaç gün oldu abi açalı?
Burası bir hafta 10 gündür açmışız.
Bir hafta 10 gün oldu.
Evet,
Oo, çok güzel, çok güzel.
Evet, günlük taze kuzu kullanıyoruz.
Maşallah.
Ciğerimiz günlük taze kuzu.
Şimdi abi ben karnım aç geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi ben istediğim şu, sadece ciğeri de gibi ha, iki ciğer şiş at.
Evet.
Bir ciğer kuşbaşı at. Bir de sade kebabın var mı?
Baş
Bir şiş de sade at ki hepsinin tadına bakabilelim.
Baş göz üstüne.
Tamam abim benim.
Buyur otur.
Şimdi Nihat Usta, tamam bunlar benim de iki şiş ciğer dedim, bir kuşbaşı dedim, bir Urfa dedim.
Bir şey ısmarlayayım.
Şimdi Nihat Usta, bir kuşbaşı, bir Urfa, Adana, Mersin'e bir ciğer istedim.
Efendim abi.
Hepsi pişme derecesi ayrı ayrı olduğu için ayrı ayrı hazırlayacaksın da ki.
Evet.
Pişme dereceleri, dakikaları uzayıyor.
Farklı. Evet.
Şimdi kuşbaşı yapıyor.
Kuşbaşı biraz geç pişer.
Onu erken atacak, öbürleri arkasından gelecek.
Arkasından yani.
Süper. Şimdi Nihat abi, siz bu sektörde kaç sene varsınız abi? Bu ciğer sektöründe.
Ciğer, biz lokantacıyız abi.
Veya yemek sektöründe.
Biz lokantacıyız.
Biraz sesini yükseltsen böyle güzel olur. Ha.
Biz lokantacıyız.
Evet.
Yıllardır mesleğimiz lokantacılıktır abi.
Yemek sektörü.
Evet. Yani 30 yıldan fazladır burada işletmecilik yapıyoruz.
Neydi? İşletme ismi neydi?
Lokanta. Şafak, kahvaltı ve yemek salonu.
Ha, burada cadde üzerinde vardı.
Evet.
Çok eskiden beri var.
Evet.
Doğrudur.
Orası bizim Diyarbakır'ın
İlk kahvaltıcılığı da ben o zaman çocukken sinemaya geliyordum, orada görüyordum.
aynen.
Çocukken ha, 70'li yıllarda, 80'lerin başında o Şafak kahvaltıyı o zaman görüyordum.
Aynen biz eskiyiz o anlamda. Yani mesleğimiz
Yani yemek sektöründe tecrübemiz var.
tabii ki, tabii ki. Yani tecrübe olmasa zaten yürütmek de.
Peki abi şunu sana sorayım. Hem sohbet edelim. Bizim niyetimiz kimseye taş atmak değil, kimseyi kötülemek değil.
Evet.
Bütün esnaflar başımızın tacıdır. Mekanlar da nimettir. Abi senin fiyatın, şimdi en sonunda fiyatı söyleyeceğim. Senin fiyatın niye bu kadar uygun abi? Yani istediğin zaman daha ekonomik fiyata, uygun fiyata satılabiliyor mu bazı şeyler?
Mahmut abi, ben emekli oldum kamudan. Ben hem lokantadaydım hem boş zamanlarımda lokantadaydım. İşe gitmediğim zaman.
Evet.
Hafta sonları 5'ten sonra emekli oldum geçen sene.
Evet.
Bu son 2-3 ayda hiç öyle bir kamu yoklaması, piyasa araştırması gibi.
Ya benim gibi lo. Şöyle bir konuşma yaptı, ciğer fiyatı yine düşmüyor.
Evet. Baktım ki birçok insan hemen geneli yani özellikle Dağ Kapı'da
Sur işinde diyelim.
biz yıllardan beri buradayız.
Sur işi genellemesi yapalım.
Bütün çevre hem şikayetçi hem fiyattan hem lezzetten.
Evet.
Yani fiyatlara baktım, ben çok daha altında yapabilirim. Lezzet olarak da zaten günlük taze kuzu ciğer kullandığın zaman güzel oluyor o ciğer.
Zaten malzeme kalite her zaman deyince malzeme kaliteliyse lezzet kendi kendine geliyor. Hiç uğraşmana gerek yok.
Geliyor. Evet. Yani şu an mesela soruyorlar ileride fiyat yükseltmek yok bilmem işte şoklu ciğer yok, dana yok, şu yok, bu.
Uğraşmana gerek yok.
Yok diyorum.
Şimdi abi bize
Olmadığı zaman satmam. Yok derim.
şimdi
Kuzu ciğeri bulamadım, satmıyorum. Yok.
Urfa'yla ciğeri de attık.
Evet abi.
Kuşbaşının yanına.
Evet abi.
Tamam.
Yani elimizden gelen en iyisini en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Mekan olarak, hijyen olarak, lezzet olarak.
Ama ihtiyaç var abi. Yoksa Diyarbakır'da ihtiyaç, gerçekten ihtiyaç var.
Mahmut abi, inşallah cevap olmaya çalışacağım. Elimizden geleni yapacağız.
Ya şöyle bir şey yap. Şu bizim Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Halk Lokantası diye bir şey açtı.
Evet.
Ha, onun gibi bir sistem kurun artık ya.
Yani benim öyle
Hani oldu bak şöyle diyeyim. Bu bir fikirdi, bir öneriydi. Oldu siz yetişmediniz. 3-5 tane ciğerci birleşin. Oldu yetişemedin. 3-5 tane ciğerci birleşin.
ben yani onun için şube yapılabilir mesela.
Halk, tamam işte halk lokantası sistemi bir şey. Halk lokantası ne olacak? Bugün diyor ki Diyarbakır temel, zemini hazırlamanız lazım.
Onun için Mahmut abi
Sağlam bir temel.
onun için
Tedarik. Tedarik çok önemli.
şimdi burada muhtemelen talep çok. Yani gelen çok. Cevap olmaya çalışıyorum.
Abi bak, şimdi bak dün geldim, dün tesadüfen burayı gördüm, dün geldim.
Mekan olarak, hizmet olarak.
Ben kısa bir video çekmişim.
Evet.
Aradığım ciğerciyi buldum diye. Evet, aradığım ciğerciyi bulduğumu da sur içinde buldum yani. Açık ve net.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aylardan beri, senelerden beri böyle bir yer arıyorum. Çekeyim diye. Ekonomik fiyata, uygun fiyata. Bulamıyorum, buldum. Şu anda aradığım ciğerci bulundu benim için.
Evet abi.
Ha, tavsiyemdir. İnsanlar gelsin, buraya baksın tadına, tuzuna, hizmetine, samimiyete.
Baş göz üstüne, baş misafirlerimizdir. Yani biz müşterinin
Ondan sonra bize yorum yazsınlar. Gittik, dediğin gibi çıktı, böyle daha iyisi çıktı olabilir.
baş göz üstüne.
Şimdi bizim beğeneceğim şey, herkesin beğeneceği diye bir kural da yok, bir ayet de yok.
Hani bizim bilirler ya, tanıyanlar bilir, bizim müşteri müşteriden çok misafirdir bizim için.
Şimdi bizim ızgaralar çıkmadan biz biberlerimizi temizleyelim böyle. Pişmiş biber. Ver abi.
Biber bir tane daha bırakayım abi sen.
Dur abi buna bakayım. Şimdi dostlar servis bu şekilde.
Yanına bırakayım.
Servis bu şekilde. Ne yaptık abi? Bir şiş kuşbaşı yaptırdık. İki şiş ciğer, bir şiş de sade kebap.
O, yarımdır onlara bir şiş dedim.
Yok yok, birer şiş zaten diyorum. Zaten bunların hepsi niye yaptık? Karışık olsun ki hepsi tadına bakalım. Yandaki <laughs> yancılar diyelim. Yandaki zebzeden söğüş domates, bu salçalı biber, bu sumak şey soğan, sumaklı soğan, bu da yeşillik, biber, bir de pişmiş yeşil biber. Yani servis bu. Bence en ideal servis kısmı burası. Çok hoşuma giden kısmı burası. Çünkü bitirebiliyorsun.
Köy ayranımız da var abi.
Abi ben ayran içmeyeceğim. Çünkü ayran yemek yediğim zaman midemde eşkime yaptığı için onu yapmıyorum abi.
Aynen.
Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi her yiğitin bir yoğurt yiyişi var.
Yoğurt işi. Evet, herkesin bir yemek işi var.
Ha, ben genelde
Et, balık kelle, bunlar yiyilir elle.
aha. Bu biber de
Biz de onu yapıyoruz şu an.
onu yaşıyoruz, yapmıyoruz, yaşıyoruz.
Evet.
Biraz da tuz atayım. Ben yeme stilim bu abi. Yok yeşilliktir, domatesdir. Ben kebabın yanında domatesi sevmiyorum. Beni bozar.
Domates sonradan geliyor.
Bana uymuyor.
Biber, soğan.
Bak sadece şunları benim damak tadım. Sadece şunları, o da az olmak şartıyla komple mideyi sebzeyle doldurmuyorum. Bir de Ege varsa, güzelse ezme salata. Az. Öyle ben yemek tarzım bu. Şimdi ciğerden bir kırtık aldık. Bir de kuşbaşı bir deniyor. Bak hele nasıldır. Abi yumuşacık ya. Kayış, kayış gibi değil.
Pamuk gibi abi. Pamuk gibi abi, hepsi öyle. Babam. Gelme.
Dostlar bir de bu kebabı bir deneyeyim.
Tamam.
Böyle kademe kademe gideceğiz.
Ya o daha yukarı çıkarsın.
Dayı çıkarabilir mi ya? Hayatta çıkartamaz.
Bu kasanındır Nail. Mahmut abi ben bir bakın bu şey gelmiş yukarı tadilat.
Mikrofonu ver. Mesela Urfa kebabı çok başarılı ya.
Mahmut abi afiyet olsun. Canım abi.
Sağ ol abim benim. Allah razı olsun.
Mahmut abi ben çok yoruldum ya.
Yoruldu.
Belim ağrıdı ya.
Oturmaktan. Sandalyeni değiştirmeye çalış. Öyle sarı buna yiyelim. Son bitmiş.
Biliyorum.
Şimdi bu abi geldi burada paket abi paket aldı ne gel abi?
Evet.
Şimdi abi bana gönül koydu, diyor ki ben bu kadar yakışıklıyım. Beni niye çekmişsen?
He?
Aha yakışıklı abiyi görün.
Babanla. Babanla.
Diyarbakır'ın yakışıklısı bu abidir.
Diyarbakır'da ciğer dediğin zaman geleceksin. Küçebaşı ciğercisinde yiyeceksin. Hem cebe hitap ediyor hem damak tadına hitap ediyor.
Ben genelde cebe hitap eden yerleri arıyorum.
Evet. İki kızım sen.
Damak tadı ikinci.
Hadi kolay gelsin.
Abi sağ ol, teşekkürler.
Şimdi dostlar, bu dolabın boş olduğunu görüyorsunuz. Evet, doğrudur. Çünkü yetiştiremiyor adam. O kadar talep var ki, yoğun talep olduğu için durmadan mutfakta şişe saplanıp dolaba giriyor ve tekrar ocağa gidiyor.
Bu 1,5 sade değil mi?
Abi bir sade, bir sade abi. Bir sade, bir sade abi.
E bu ne?
94 porsiyon karışıktır. Bir de bir ciğeri var. Kuşbaşı, kuşbaşı, ciğer, tavuk.
Ciğeri al, ben kesmiyorum.
Tamam abi, ekmeğini vereyim.
Ekmeği al, ekmek al. Gelme ya, biraz ya, valla. Balık
Nihat abi, bize saygılar. Samadan Nihat Bey.
Al bir şiş ciğer.
Şimdi Nihat abi geldik. Yemeklerin tadına baktık, kebabı, Adana'nın, kuşbaşının tadına baktık. Buraya havaya girdi. Baktık. Yani dostlar, salonun özellikle ben biraz boşalması istedim. Biliyorsunuz ben müşteri taraf, çekme taraftarı olmadığım için sadece biraz sakinleşti, öyle bekle, öyle çektim. Normalde yeni açıldığına göre yine yer yok.
Evet.
İnşallah bu da ileri Daha da yoğun olacak, Daha kimse bilmedi.
yoğun geçiyor. İlgi çok.
Şimdi siz açalı zaten bir hafta 10 gün bir şey dediniz.
Evet, evet.
Daha kimse duymadı. Abi size şunu da sorayım. Saat kaçtan kaça açık kapalısınız?
Sabah şu an 7 gibi servise hazırız. Ama ileride böyle 4-5 gibi düşünüyoruz. Sabahın erken saatleri.
Daha erken abi.
Daha erkene alacağız.
Akşam kaçta
Şu an servisimiz 12, 12.30'a kadar devam ediyor.
Gece.
Muhtemelen o da uzama gibi bir durumu söz konusu oluyor.
Uzayacak, başka çünkü Alternatif ben göremiyorum. Uzayacak gibi Peki abi, son bir şey sor.
Evet, evet.
Paket servisi var mı?
Pardon?
Paket servisi var mı?
Paket Servisimiz yapacağız. Şu an altyapımız hazır olmadığı için tabii ki, tabii ki elbette.
Şu anda yok. Altyapı yapıyoruz. İleride olacak. Bir de en önemli, insanların şu anda ekonomi durumu bozuk olduğu bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Evet.
Fiyatlarınız ne?
Fiyatlar listemiz var dışarıda, görebilirsiniz.
Gel, gel listeye bakalım abi. Dostlar, ya ustam diyor ki benim listem var diyor dışarıda, sokakta. Niye oraya çekmişsin?
Şöyle kapının girişine de bırakmışız tabela. Aynı şekil
Şimdi arkadaşlar ne diyeyim? Ciğer 200 TL, kuşbaşı 250 TL, Adana 200, sade 200, tavuk 180, tavuk kanat 180.
Evet hocam.
Şimdi sana şöyle bir şey sorayım. Şimdi bu açılışa özel mi, güncel mi bu?
Değil, değil, değil. Hayır.
Yani bugün açtı bu fiyata, yarın ben fiyatı çevir şu anda sen güncel fiyatısın bunlar.
Öyle şey olmaz. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Abi harikasınız. Benim meşhur bir sözüm var. Çok kral hareketler bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Bu benim meşhur bir sözümdür. Onu dikkate alan takipçilerim de var. Çok kral hareketler.
Eyvallah.
Abi gördük. Her şey güzel, 10 numara. Şimdi arkadaşlar çıkarken, giriş yaparken daha kapı tek beden tarafından giriş yaptık.
Orada da tabelamız var.
Ha, orada da tabelan var. Bir de bu sokağın iki taraflı giriş çıkışı. Biz de bu taraftan çıkacağız. Orayı da konumunu göstereceğiz. Ve burada
Sokaktaki esnaf geneli elektrikçidir. O yüzden Genelde elektrikçiler sokağı diye geçiyor.
ha, elektrikçiler sokağı diyelim. Ha, bak bu iyi oldu ya. Bu elektrikçiler sokağı demen çok iyi oldu. Ya zaten arayan bulur mu?
Evet. Evet.
Fazla böyle of oflama, pof oflama, şişirmeye gerek yok. Arayan bulur.
Evet.
Tamam dostlar, şimdi çıkışa gidiyoruz. Buradaki çekimlerimize bugün de bu kadar. Hani ben videonun başlığı ne olacak? Aradığım ciğerciyi buldum.
Eyvallah.
Ben videonun başlığı bu olacak.
Eyvallah.
Şimdi uzun süredir Sur içinde ekonomi fiyata yer arıyordum ve buldum. Ya da her şey için ha dostlar bunu da söyleyeyim. Özellikle bu sokaktaki esnafları gerçekten samimi söylüyorum. Çok beğendim çünkü hala Diyarbakır'ın küçük kültürü var buradaki esnaflarda.
Aynen.
Samimiyet var.
Aynen.
İçeride işte çıktım burada dışarı çay içtim. Burada samimiyet var, muhabbet var.
Tabii tabii.
Yani muhabbet için gelinir ya. Abi Nihat abinin güzelliğine bak Allah aşkına ya.
Eyvallah.
Dostlar Tekrar şimdi yeni araçlara giriyoruz.
Teşekkür ederim.
Ekonomi fiyata Diyarbakır'a. Diyarbakır kazan, biz kepçe diyoruz.
Evet.
Ekonomi fiyata kaliteli yerler aramaya devam ediyor. Bu arada videomuzu abone değilseniz abone olun. Beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Şimdi dostlar bu kebapçının bir de çıkış tarafını da gösterelim. Görüşürüz burada ya. Geliyor, geliyor lütfen.
Tamam, görüşürüz.
Sokağın diğer tarafı da burada girişi.
Dostlar, bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimse kimseden